Latif ismi şerifi, Allah-u Teala'nın ismi şeriflerinden Latif ismi şerifi özellikle lütuf sahibi olmasıyla alakalı olduğundan, lütuf da gizli olduğundan Latif ismi şerifinin 129 ya Latif her zaman söylüyorum. 16.641 zaten söylüyorum. Burada sayfa 207'den bu kitapta sayfa 207 ile efendime sana söyleyeyim 217, yani 10 sayfa bu kitabın ikinci cildinde 10 sayfa El-Latif ismi şerifi var. Bu ismi şerifin tabi bir cilt kitap yapacağız bunu da. Yani var çok tasarrufatı. Fakat kısaca burada yazdım. Latif ismi şerifinin 3 tane hatta 4 tane tasarrufu var. Burada diğer rızık bollukları içinleri konuşmuyorum. Rızık bollukları kaç defa okunacak vesaire. Bu Allahu Latifun bi ibadi Şura suresinin 19. ayet-i kerimesi okunduktan sonra okunan tasarrufları var. Bu tasarruflardan burada dördünü de söylemiş. Hapisten kurtulma tasarrufu, yani hapise giren, ondan sonra rızkı dar olan, fakir olan, işte kalp sıkıntısı olan vesaire. Burada onları efendim hayırlı muratların usulü, hangi derdin varsa erişmek için. Yalnız burada Ali Haydar Efendi babamızın Kaddesallahu aleyhi ve sellem çok itibar ettiği mücerrebat sahibi Ahmet Diyerbi Hazretleri o kitabında, mücerrebat kitabında buyuruyor. Allah-u Teala'nın Latif ismi şerifi kadri yüce ve şanı meşhur bir ismi şeriftir ki bereketi zahir olmuş, fazileti şamil olmuştur. Yani bütün dünyaya yayılmış. Bu ismi şerifle yapılan duanın icabeti süratlidir. Yani kabul eseri çabuk görülür. Rızıkların celbi için, isteklerin yerine gelmesi için, sıkıntıların açılması için, zalimlerin hilelerinin def etmesi. Şimdi kapıdan girerken bir arkadaş dedi ki, biri bana çok aşırı zulmediyor, şöyle yaptı, böyle yaptı, yalancı şahit falan. Şimdi işte bak bana bir şey öğret. Zalimlerin hilelerinin def edilmesi, helak edilmeleri, sana zulmeden, Müslümanlara zulmedene helak edilmesi. Birçok konuda İsmi Şerif'in çok sırrı ve acayip havası vardır. Ulemadan, evliyadan bazısı kendi hali makamına göre İsmi Şerif'le alakalı zikirler hakkında konuşmuşlar. Ciltler dolusu kitap var bu usta. Bu sade Latif İsmi Şerif'i. Ben de sana bu usta diyor bir virt zikredeceğim diyor. Şimdi sabah namazını kıldıktan sonra oturuyorsunuz. Yani mümkün mertebe camiyi kapatıyorlarsa mecbur çıkacaksın dünya kelamı konuşmadan. Veya sabah namazının akabinde sıkıntıların, dertlerin, kederlerin açılması, rızkın kolaylaşması, İsteğinin yerine gelmesi için zikretmek istiyorsan Ya Latif ismi şerifini ne yapacaksın? 129 kere zikredeceksin. Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu. Her seferinde Celle Celaluhu desen daha iyi olur. Diyemezsen 129 arada nefes aldığında dersin veya en son 129'un sonunda Celle Celaluhu desen o da kafidir. 129 kere okuduktan sonra efendim bir dua var ki bu dua hakimlerle işi olan, savcılarla işi olan, yöneticileriyle işi olan, çözemediği müşkili olan, efendim işi başkalarına kalmış, işi başkalarının eline kalmış, o başkaları da bunu oyalıyor, boyalıyor, savsaklıyor veya işini yapmıyor veya engelliyor. Böyle herkesin başında, herkesin işinin düştüğü ve maalesef çözemediği olaylar var. Bunları ancak Allah çözer. Ama Allah da çözdürür. Hangi dua ile bu? Ya Latif İsmi Şerif'inin bir duası var. Bu duayı okursa diyor biiznillah anında, bak anında lafını benim söylemem mümkün değil. Evliya Allah böyle buyurmuş. Anında duası kabul olur. Ben buna çok devam ediyordum. Hatta burada o zaman sabah namazlarını falan kıldırırdım. Hep buradan şu kapıdan gelirdim. Yukarıda oturduğum zamanlar burada 5 vakit namaz cemaatle kıldırırdım. O zamanlarda ben her sabah namazından sonra böyle çok cuma sabahı dolardı. Geri kalanlarda da olurdu böyle. Hatimle de kıldırırdım. O zamandan cemaatim pek kalmadı. Çoğu öldüler. O sabahlarda hep okurdum bu duayı ama işlerimde öyle rast giderdi, öyle rast giderdi. İşte külliyeler dolardı, yollar, köprüler, dünyalar böyle önüme akardı. Şimdi gevşeklik ediyorum, işlerimde aksadı, dünya işlerim bozuk, ahiretim bozuk olmaz inşallah. Size kitap hazırlayayım, işlerle uğraşmaktan virtlerimi eskisi kadar fazla okuyamıyorum. Zarurileri ancak yapabiliyorum. Ama ben bunu denemişim. Ve bu duaya devam ettiğim sürece benim işlerimin nasıl açıldığı, otomatiğe bağlandığını böyle görmüşüm yani. Bütün, burada mühim olan şu, gökleri, yerleri, içindekileri, arasındakileri, insanları, cinleri benim emrime ver yani. Mesele, Latif ismi şerifinin tasarrufuyla o ismimle görevli olan melekler bana çalışsın yani. Mevla'da melek çok. Sen bu duayı yaparsan bazı melekleri bu Latif isminin tasarrufuyla geçen havastatçılardan biri geldi. Kuvvetli de havasçı ama cinler, cin aleminde yani hakikaten hüneri çok. Dedelerinden kalma seyit.
500 senelik kitapları, gömülü dedelerin kitaplarını bile buldurmuşlar. Ona çıkarttırmışlar. Yani gördüklerimde en kuvvetlilerinden biri. Ben derim öyle, beni de bir oku derim, şey yaparım böyle falan. Ya derim, bende de şeytan çok uğraşıyor dedim falan. Ya çok uğraşıyor ama baş edemiyor dedi. E dedim baş edemiyor Allah'a üzere besmeleyle. İşte hep bütün Müslümanlar Allah'a sığınıyoruz falan. Sen de dedi bir ismi şerifin havasından bir melek var. O seni muhafaza diyor işte sana yardım. Hepimize melekler. Kur'an'da da var. Lehu muhakkibâtü min beyni yedeyhi ve min halfi yahfazûne min emrillah diyor. Ra suresinde önünde arkasında insanın melekler var. Gözcüler var, takipçiler var. Kazadan beladan koruyorlar. Ayetle sabit de. Bir ismi şerifin dedi. Ben dedim ki Latif ismi şerifinin mi dedim. Allah Allah nasıl bildin ya dedi. Göya o şimdi inceledi inceledi havas yaptı bana. Baktı etti. Eriştiği noktada dedim ben Latif ismi şerifiyle çok meşgul oldum. Demek ki biz vazifeleri gevşetsek de mübarek melekler bırakmıyor bizi zaten. Mevla meleklere bıraktırsa bizi parçamız kalmaz. Havada savururlar külümüzü bizim. O kadar düşmanımız var. Mevla bizi melekleriyle koruyor. Sizi de koruyor. Bütün Müslümanları koruyor. Ama bazı ismi şeriflerin özel görevli melekleri var. O özel görevli melekler senin işlerini yoluna koymaya başlarlarsa senin şimdi canın çıkıyor, olmuyor ya. Bir de bakarsın işler senin peşinde koşuyor ya. Sen dünyanın peşine bu kadar koştun. İşte senin de durumun ortada, benim de durumum ortada yani. Ama biz Mevla'nın peşinden koşalım. Biz zikrimize devam edelim. Latif ismi şerifine devam edelim. Bir de ondan sonra bakacağız. Allah Allah. Nereden bu işler benim peşimi buluyor ya, kovalıyor ya? Ben bunu yaşadım. Ama kaderin sırrı. Şimdi okutturulmuyorsa o da ayrı bir hikmet. Çek diyorlarsa çekeceksin. İmtihan. Ama bu dua önce besmele çekiyorsun 3 kere. Sonra Estaizu billah Allahu latifun bi'ibadi yerzuku men yeşâ'u vel kaviyyul aziz. Ayet-i kerime 7 kere. Ondan sonra Allah'ım ya müsehhiras semâvât seb'i vel aradîne ve men fîhinne ve men aleyhinne manasını vermiyorum. Öyle bir manası var ki yani artık gökte, yerde konuşan, susan, görünen, görünmeyen hepsini yani içine alan bir dua ve Mevla'ya öyle bir müracaat var. Sonunda zaten ismi şerifler var. Rızkımı kolay eyle, bütün mahlukatını benim hayırlı muratlarım üzere müsakhar eyle. Çünkü neden? Allah şerli muratlardan muhafaza eylesin cümlemizi. Şer istetmesin, aklımıza düşürtmesin, şerre bulaştırmasın. Bütün dualarımızda hayır istemeyi nasip eylesin. Amin. Bu mübarek duanın okunuşu sayfa 212'de.
Bu 9 kitabın yine setin içerisinde bu da 2 ciltlik rızık bolluğu için okunacakların ikinci cildinin 212 manası 213'te daha da 214'e kadar gidiyor. Burada Latif İsmi Şerif'inde hayırlı muratlara nailiyet için ne şekil okumak lazım? Hangi ayetle beraber? Ayetleri değişiyor. Rızık celbi için kaç adet okumak lazım? Hangi ayetle beraber? Hapisteki, dardaki kurtulması için okumak lazım. Hangi ayetle beraber? Ne kadar okunması lazım? Zalimlerin gözlerine görünmeme. Mesela Evliya Allah'tan öyle zat var. Latif İsmi Şerifi bir ayet-i kerime la tudrikul absar ayetle şu kadar okuyorsun. Düşmanların seni görmüyor. Geliyorsun, geçiyorsun, gidiyorsun. Bir düşman sana zarar veremiyor, görünmüyor. O bir tabii siz ve cealnâ min beyne eydihim Yasin'deki onu çok okuyorsunuz. Efendim hele ki trafiktekiler polisi gördüler, başlıyorlar ve cealnâ'yı okuma. Ulan ve cealnâ'yı okuyana kadar işini düzgün yap. Niye yanlış yaptın? Ve cealnâ'yı yine oku da kardeşim polis sana da yapsın. Yanlış yapma. Kırmızıda geçme. Sürat haddini aşma. Değil mi? Ama herkes bir ve cealnâ değil mi? Ve cealnâ meşhur olmuş yani. Aman beni görmesinler. Niye görmesin seni? Doğru adam olursan herkes görsün seni. Ama bazen hakikaten zalimler vardır. O zalimler sana zarar verebilir, eziyet verebilir. İnsanların başlarında böyle musallatlar vardır. Allah şerlerinden kurtarsın. Bu ismi şerifin dördüncü tasrifi ve hasası da burada 10 sayfa Latif ismi şerifiyle. Şunu da diyebilirim ki iki cihan saadetini Latif ismi şerifiyle kazanabilirsiniz. İki cihanda. Bütün bolluk bereketleri. Yeter ki Mevla'yı zikredelim. Allah zikrinde daim ve kaim eylesin. Amin.